Merhaba sevgili minik kitap kurtları. Okuyan Annenin Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Küçük Yarasa Oli adında çok sevimli bir hikaye okuyacağım. Hadi başlayalım. Küçük Yarasa Oli. Karanlık bir mağarada yaşayan minik bir yarasa vardı. Adı Oli'ydi. Oli annesiyle birlikte gün boyunca baş aşağı uyurdu. Diğer bütün yarasalar gibi gece olunca uyanır, dışarı çıkardı. Ama Oli'nin aklında hep aynı soru vardı. Gündüz nasıl bir şey acaba? Oli bir gece annesine sordu. Anne, hiç gün ışığını gördün mü? Annesi başını iki yana salladı. Gündüzler bizim için değil yavrum, dedi. Çok parlaktır, gözlerine zarar verebilir, tehlikelidir. Ama Oli'nin içindeki merak büyüdükçe büyüyordu. Ertesi gece Oli bu kez dedesine sordu. Dede, gündüz nasıl bir şey? Dedesi hafifçe güldü. Bir zamanlar gençken göz ucuyla bakmıştım ama o kadar parlaktı ki hemen geri döndüm. Oli'nin gözleri parladı. Ben de görmek istiyorum, diye fısıldadı. Sonraki sabah herkes uyurken Oli gözlerini açtı. Mağaranın kenarına kadar sessizce uçtu. İçerisi loştu ama dışarıdan hafif bir aydınlık süzülüyordu. Oli'nin kalbi küt küt atıyordu. Şimdi çıkarsam acaba ne olur? Ama merakı korkusundan büyüktü. Oli kanatlarını açtı ve dışarı süzüldü. Gözleri kamaştı ama biraz alışınca "Aman Tanrım, her şey ne kadar da renkliydi. Gökyüzü masmaviydi, ağaçlar yemyeşil. Güneş ışığı suyun üstünde parıldıyordu. Oli ağzı açık baka kaldı. Bir çiçeğe konan sarı bir kelebek Oli'yi selamladı. Merhaba küçük yarasa, gündüzde ne işin var? Oli şaşkınlıkla merak ettim dedi. Kelebek güldü. İyi ki geldin. Buralar çok güzel, değil mi? Oli gülümsedi. Hayal ettiğimden bile güzelmiş. Oli biraz daha uçtu. Küçük bir göletin üstünden geçti. Bir grup serçe suda yıkanıyordu. Hepsi cıvıldıyor, kanatlarını çırpıyordu. Oli sessizce izledi. İçindeki sevinç büyüdükçe büyüdü.
Ama güneş yavaş yavaş yükseliyordu. Oli biraz yorulmuştu. "Sanırım geri dönme vakti geldi," diye düşündü. Son bir kez gökyüzüne baktı. Güneş ona sıcacık gülümsüyordu. Oli hafifçe eğilerek ona veda etti. Mağaraya döndüğünde herkes hala uyuyordu. Oli yerini buldu. Baş aşağı asıldı. Ama gözleri parlıyordu. Aklında çiçekler, kelebekler, serçeler vardı. İlk defa gündüzü gören bir yarasaydı ve artık geceyi de gündüzü de seviyordu. Gece olduğunda diğer yarasalar uyandı. Oli onlara olan biteni anlattı. Kimisi inanmadı, kimisi çok şaşırdı. Ama dedesi sessizce gülümsedi. "Cesur olmak bazen farklı yolları seçmektir," dedi. Oli başını gururla dik tuttu. "Gündüz korkutucu değilmiş," dedi Oli. "Sadece farklı. Gözlerin alışınca o da çok güzel." Diğer yarasalar merakla dinledi. Kimi "Bir gün ben de bakacağım," dedi. Kimi ise sadece sessizce düşündü. O günden sonra Oli hem geceyi hem gündüzü düşündü. Gece uçmak harikaydı ama gündüz de bambaşkaydı. Dünyada keşfedilecek ne çok şey vardı. Oli artık sadece bir yarasa değildi, bir kaşifti. Hem cesur hem de meraklı bir kaşif. Oli başka hayvanlara da hikayesini anlattı. Onlara gökyüzünü, ışığı, kelebeği tarif etti. Kendinden küçük yarasalar onu hayranlıkla dinledi. Artık Oli onların gözünde sıradan biri değildi. Bir yol göstericiydi. Karanlıkta bile ışık taşıyandı. Bazen minik bir kalp en büyük değişimi başlatır. Oli küçük bir yarasaydı ama cesareti kocamandı. Ve o cesaret başka kalpleri de aydınlatırdı. Çünkü cesaret bulaşıcıydı. Tıpkı ışık gibi. Oli her gece dışarı uçarken gökyüzüne bakar, güneşin izini arardı. Ve her sabah geri dönüp baş aşağı uyumadan önce gülümsediği bir düşünce olurdu. Gece de güzel, gündüz de. Önemli olan sadece kanatlarını açman. Ve sen sevgili küçük okur, eğer bir gün herkesin gitmediği bir yoldan gitmek istersen, biraz korkarsan ama çok merak edersen hatırla. Oli'nin de cesareti içinden doğmuştu. Belki sen de kendi ışığını bulursun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.